Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yürüyen tırtıl etkinliğimizi yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım isterseniz. Bir dosya kağıdımız, cetvel, boyama kalemleri ve makasımız var. Sizler renkli kağıtlarla da yapabilirsiniz. Bu şekilde A4 kağıdı kullanıp boyayarak da yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Öncelikle ne yapıyoruz? 5 santim aralığında yukarıdan ve aşağıdan işaretliyoruz. Kağıdımız yatay şekilde duruyor. Şimdi cetvelimizi dikey pozisyona getirdik ve boya kalemi yardımıyla çiziyoruz. Şimdi boyamaya geçelim isterseniz. İşaretlediğimiz, kalemle çizdiğimiz alanı boşluk kalmayacak şekilde düzenli bir şekilde boyuyoruz. Çok basit ve tatlı bir tırtıl olacak. Rahatlıkla yapabilirsiniz evinizde. Sizler için de güzel bir etkinlik olur. Güzel bir uğraş. Belki aranızda bunu bilenler de vardır. Okullarda, kreşlerde genelde böyle etkinlikler yapılır. Evet, boyamamızı tamamladık. Şimdi ne yapıyoruz? Boyadığımız kısmı kesiyoruz. Evet. Kesiyoruz. Kestikten sonra da katlama işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, kestiğimiz kağıdın boya kısımlı tarafını aşağı doğru çevirelim ve ortadan katlayalım. Katladığımız kısmı iyice belirginleştirelim. Şimdi bu şekilde her iki ucu tam katladığımız kısımda birleştirerek katladık. Tekrar katlıyoruz. Yine ortada buluşturuyoruz uçları.
Şimdi son kez katlıyoruz ama tam tersine katlıyoruz. Evet. Şimdi her iki ucu oval bir biçimde kesiyoruz. Kesim şekli çok önemli. İçten dışa doğru değil, dıştan içe doğru. Evet. Şimdi açalım. Ortadaki katladığımız kısmı yine bir tekrar belirginleştirelim. Gördüğünüz gibi tırtılımız hazır. Şimdi gözünü çizelim. Bir de ağız yapalım ona. Evet. Bu baş kısmımız. Gülen bir tırtılımız olsun. Kuyruğumuzu da çizelim. Gördüğünüz gibi sevimli bir tırtılımız meydana geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Bir plastik pipet yardımıyla isterseniz hareket ettirelim. Evet, tırtıllarımızı yarıştırıyoruz. Sarı tırtılımız önde. Kırmızı ona yetişmek üzere. Kırmızı geçti ve final.